Çok başarılı öğretmenler, çok başarılı okullar, çok istekli, çok bu konuda yardımcı olmaya hazır öğretmenler var. Bunu biliyoruz. Bireysel mücadeleyle devam edecek bir şey değil. Eğitimde fırsat eşitliği noktasında çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Bakan on ikinci sınıfların tabii ki sınavlarını düşünmek zorunda. Onu zaten öğretmenler şu anda bir şekilde halletmeye çalışıyor. Özellikle on ikinci sınıf öğretmenleri. Ee, ama Eğitim Bakanı'nın düşünmesi gereken diğer çocuklar da olmalı. Ee, belki sınıf tekrarı, konsantrasyonu bozulan çocuklar, okumak istemeyenler, hasta olanlar, daha kötüye gidenler var. Çok farklı bir rehabilite süreci geçirilmesi lazım bu yaz. O yüzden her şey normalmiş gibi devam ettirilmemeli. Özellikle Milli Eğitim ve Kültür Bakanlığı'nın ve bakanın başta olmak üzere sadece akademik odaklı değil, daha psikolojik ve sosyolojik odaklı da bakarak bu meseleye ilgilenmesi gerekiyor eğitim konusuyla diye düşünüyorum.